Kızılcık Şerbeti'nin otuz beşinci bölümünde, Ertuğrul'un davetine katılan Ünal ailesinin İbrahim'le karşılaşması herkes için kötü bir sürpriz olurken, Ertuğrul ne yapacağını şaşırmış bir haldedir. Önce Abdullah Bey ve Ömer'den olayı dinleyecek, daha sonra Nursema ile konuşup kesin olarak ikna olsa da kızına söz geçirmesi hiç de kolay olmayacaktır. Büyük bir karar alarak Kıvılcım'ın evine taşınan Ömer ve Kıvılcım'ın ilişkisi sorunsuz yürümektedir. Ömer dışında kimse bilmese de hayatlarının kabusu olacak olan Ömer'in hastalığı hızla ilerlemektedir. Kıvılcım'ın Rüzgar'ın kanalında programa başlayacak olması, Alev ve Rüzgar'ı biraz daha birbirlerine yaklaştıracaktır. Doğa halen Fatih'i affedememiştir, evdeki herkes ile sorunu sürüyordur. Babasını dinlemeyip İbrahim ile görüşmeye devam eden Mihri'yi bu yanlıştan döndürmek Nursema için ölüm kalım meselesine döndüğünden bu uğurda her türlü riski göze alacaktır. Kızılcık Şerbeti, farklı kültürlere sahip olan iki ailenin hayatına odaklanıyor. Doğa ve Fatih, farklı kültürlere sahip olan iki ailenin çocuklarıdır. Doğa'nın hamile kalmasının üzerine, çiftin yıldırım nikahıyla evlenmesinin ardından, hem Doğa ve Fatih hem de aileleri kendilerini türlü olayların içinde bulur. Şu T V ekranlarında yayınlanan Kızılcık Şerbeti dizisi, her cuma akşamı yeni bölümüyle izleyici karşısına çıkıyor. Yapımcılığını Faruk Turgut'un üstlendiği dizinin başrollerinde Sıla Türkoğlu, Doğukan Güngör, Evrim Alasya ve Barış Kılıç gibi isimler yer alıyor. Her bölümüyle sosyal medyada gündem olan Kızılcık Şerbeti konusu ve oyuncu kadrosu ile araştırma konusu olmaya devam ediyor. Peki Kızılcık Şerbeti konusu nedir? Uyarlama mı, gerçek hikaye mi? Şu T V dizisi Kızılcık Şerbeti oyuncuları kimler, kadroda hangi isimler var? İyi eğitimli, realist ve modern bir kadın olan Kıvılcım, Evrim Alasya, eşinden boşandıktan sonra dimdik ayakta kalmış, iki kızını da inandığı değerler doğrultusunda yetiştirmiştir. Küçük kızı Çimen, Selin Türkmen, henüz liseye devam etmekte, büyük kızı Doğa, Sıla Türkoğlu, ise üniversitede diş hekimliği okumaktadır. Kıvılcım'ın tek isteği çocuklarının ileride başarılı ve mutlu olmalarını görmektir. Doğa'nın daha üniversiteye girdiği ilk yıl erkek arkadaşıyla evlenmesiyle büyük bir hayal kırıklığı yaşayan Kıvılcım, hayatının şokunu kızının kocasının ailesiyle tanışmasında yaşar. Doğa'nın kocası Fatih'in, Doğukan Güngör, ailesi oldukça muhafazakar bir ailedir. Kızının hayata bu kadar farklı bakan bir aileyle yapamayacağını düşünür. Doğa ise aşklarının her türlü farklılığın üstesinden geleceğine inanmaktadır. Kızılcık Şerbeti, doğruları aynı, yöntemleri farklı olan iki uç aile arasında kalan bir aşk hikayesidir.